Evet gençler, şimdi sırada kim var? Homojen karışımları gördük. Heterojen karışımları gördük. Şimdi de çözüm olayının nasıl gerçekleştiğiyle ilgili bir fikir sahibi olacağız. Daha sonra da çözelti derişimlerine geçiş sağlayacağız. Şimdi hani diyoruz ya, çözünme gerçekleşiyor, homojen karışım oluyor. Peki neden veya da nasıl veya da ne şekilde gerçekleşiyor dediğimizde şu anda sizlere onları aktarmaya çalışacağım. Mevzu şöyle gerçekleşiyor gençler. Bir maddenin tanecikleri başka bir madde içerisinde homojen dağılması olayına ben ne diyorum? Çözünme. Yani gözle görünmeyecek kadar küçük tanecikleri eğer ki parçalayabildiysen sen bir çözelti oluşturdun diyorum. Tamam dedik, aldık. Kim gibi? Tuzlu su gibi. Kim gibi? Şekerli su gibi. Yani gözle görünmeyecek kadar dağıttım bunu. Peki hocam çözünme olayı nasıl gerçekleşiyor? Çözünen taneciklerin çözücü tarafından sarılması ve dağıtılması şeklinde gerçekleşiyor. Olay şu. Tuzu suyun içerisine attık ya, su molekülleri tuzun iyonlarını sarmaya başlıyor ve birbirinden uzaklaştırıyor. Birbirinden uzaklaştırdığı için biz buraya çözünme olarak ithaf etmiş oluyoruz. Peki hocam nasıl gerçekleşiyor dersek, yani şekil olarak göstermek istersek 3 aşamada gerçekleşir. Birinci olay şudur. Çözünmenin olabilmesi için ilk olarak çözücü moleküllerin önce birbirinden bir uzaklaşması gerekiyor. Nasıl yani? Dışarıdan bir enerji alacak. Yani bu çözelti birbirinden olacak, çözünen maddeden olacak. Dışarıdan bir enerji alacak. Bakın çözücü molekülleri yakın dururken birbirinden öncelikle uzaklaşmaya başlayacak. Enerji aldığı için bu olay nasıl gerçekleşir dersek endotermik gerçekleşir. Yani ısı alarak gerçekleşti. Hocam çözücüler ayrıldı. Sırada kim var? İkinci durum. Çözünen moleküllerin de aynı mantıkla enerji alarak birbirinden uzaklaşması gerekiyor. Hem çözücü hem çözünen uzaklaşmalı. Dedik ki o zaman egzo değil ya, bu da endo. Şurayı değiştireyim özellikle, yanlış yazmışım. Endotermik bir şekilde arkadaşlar. Bu da dışarıdan bir enerji alıyor. Enerji aldıktan sonra birbirinden ne yapmış olacağız? Uzaklaşmış olacak. Demek ki bu olay içinde bir enerji ihtiyacı var. Bakın hem çözücü hem çözünenin birbirinden uzaklaşması ve uzaklaşması için de enerji alması gerekiyor. Ve geldik üçüncü aşamaya. Üçüncü aşamada şöyle bir durum gerçekleşiyor. Çözücü ve çözünen molekülleri bir araya geldi. Eğer ki bunlar birbirini tutarlarsa, iyi de hocam bak serbest halde yüksek enerjili. Birbirini tutması için enerjinin bir kısmını dışarıya vermesi lazım. Enerjinin bir kısmını kaybederek birbirine tutundukları anda biz diyoruz ki çözünme oldu. Hocam enerjinin bir kısmı eğer ki dışarıya geçiyorsa bu olay nasıl gerçekleşir diyeceğiz? Egzotermik olarak gerçekleşir. Demek ki 3 aşamam varmış. 1. Çözücü molekülleri uzaklaştı. Çözünen molekülleri uzaklaştı. Çözücü ve çözünen arasında bir etkileşim kuvveti oluştu. Eğer ki birbirini çekerse, yani bir etkileşim kuvvetini kurarlarsa bu olayı biz ne diyecekmişiz arkadaşlar? Çözünme olayının gerçekleşti olarak söyleyeceğiz. Ve gençler hani diyoruz ya çözünme endotermik mi egzotermik mi hocam? İki türlü de olabilir. Nasıl yani? Eğer çözücü ve çözünenin birbirinden ayrılması için gereken enerji Birleşmesi için gereken enerjiden daha büyük çıkarsa bu sistem endotermik olur. Tamam mı? Yani çok daha büyük enerji vererek önce ayırır, öyle çözersin. Ama çözücü ve çözünenin birbirinden ayrılması için gereken enerji birleşmesi için gerekenden daha azsa, hocam birleşirken daha fazla enerji verdi. O zaman bu olaya ne diyecekmişiz gençler? Egzotermik, yani ısı veren bir olay şeklinde göstermiş olacağız. Demek ki hocam çözünme olayında biz ne yapıyoruz? Bir fiziksel bağ kuruyoruz. Yani çözücü ve çözünenler arasında bakın bir fiziksel etkileşim, fiziksel bağ kuruluyor. Bu etkileşim kuvveti birbirine benzerse çözüm oluyor. Nasıl yani? Benzer benzeri çözer ilkesinden bahsediyoruz burada. Biz polar maddeleri polar çözücülerde, apolar maddeleri de apolar çözücülerde dikkat edin çok iyi çözeriz. Nasıl yani? Bak, polar maddeler polarda çözünür. Bazen polar maddeler apoları da çözebiliyor ama az çözer, tamam mı? Biz hiç çözülmez demeyiz bu yüzden. Ama bir genelleme yaparken şöyle bir genelleme olur. Polar polarda, apolar apolarda çözülür. Peki hocam iyonikler nerede çözülür dersek de şöyle. İyonik bağlı bileşikleri de polarda çözüyoruz. Apolar çözemiyor. Apoların böyle bir gücü yok çünkü. Yani iyoniği dövebilecek, ayırabilecek gücü yok. Bu yüzden iyonikleri bir tek polarlar çözmüş olacak. Bunu da unutmayın. Peki hocam o zaman çözücü ve çözünen etkileşimlerini incelemek istersem şöyle bir durumdan bahsedecek miyim? Hocam çözünme olayının olabilmesi için çözücü ve çözünen moleküllerinin benzer yapıya sahip olmaları gerekiyor ki ben buna ne diyeceğim? Benzer benzeri çözer ilkesi şeklinde anlatmış olacağım. Anlaştık mı gençler? Neymiş bu ilke? Benzer benzeri çözer olarak isimlendirilen bir ilke. Peki hocam biz o zaman polar çözücülerde kimleri çözebiliyoruz dedik? Dedik ki polar maddeler ve iyonik maddeleri çok iyi çözebiliyoruz. Peki apolar bir çözücüyü alırsam bunda kim çözünür dersem buna da apolar maddeler çözünür olarak söyleyeceğim. Demek ki ben bir çözüm olayını gerçekleştirebilmek için polar bir maddeye poları ya da iyonik bir bağlı bileşiği atarım. Apolar bir çözücüde çözünme gerçekleştirebilmek için ise sadece apolar çözeltileri atmak zorundayım. Peki hocam polar bir çözücüde o halde iyonik bağlı bir bileşik çözersen bunlar iyon dipol etkileşimi kurarak çözünürler. Tamam mı? Çözünmenin adı neymiş? İyon dipol etkileşimi kurarak çözünme gerçekleşir. Peki hocam polar bir çözücüye polar bir maddeyi eklersem ne olacak? Dipol dipol etkileşimi ya da hidrojen bağını kurarak çözünür. Tamam mı? Dipol dipol ya da hidrojen bağı etkileşimini kurmuş olacak. Peki hocam o zaman dipol dipol veya da hidrojen bağını yaparak çözünüyor. Peki hocam Çözünen maddelerin su tarafından çevrelenmesi olayı, yani suda çözme olayım ne diye söyleniyordu? Su hidrat demekti ya, hidrate. O zaman buna hidratasyon olayı olarak söylüyorum. Bir maddeyi suda çözersen hidratasyon olayı gerçekleşir. Su dışında bir maddede çözersen ne demiştim? Solvatasyon ya da solvatize etme gibi bir cümle kullanmıştık. Peki ne diyoruz? Çözünen madde su tarafından sarılması olayına hidratlaşma ya da hidratasyon, çözünen maddenin su dışında başka bir çözücü tarafından çevrelenmesine solvatlaşma ya da solvatisyon olarak söylemiş oluyorum. Peki hocam, elimde bir tane apolar çözücü var. Burada kimi çözebilirim? Sadece apolar bileşiği çözerim. Apolar apolar arasında hangi etkileşim vardı? London çekim kuvveti. Demek ki ben bunları ne yapacağım? London çekim kuvvetiyle çözebilecekmişim. Peki nasıl bir olay? Şöyle söyleyeyim. İyonik bağlı bir bileşikten bahsedelim. Bunlar arkadaşlar anyon katyon anyon katyon anyon katyon birbirini sararak oluşturduğu kübik bir yapıdan bahsediyorum. Hangi kübik yapı bu? Sodyum klorürün kübik yapısı. Tamam mı? Sodyum klorür tuzu. Bunu H2O molekülü yani su molekülünün içerisine attığımızda ne diyoruz? Tuz suda çözünüyor. Peki neden çözünüyor veya da nasıl çözünüyor dersek. Su moleküllerinin şöyle bir özelliği vardır. Oksijen dediğimiz uç kısmi negatif uçtu. Hidrojenler kısmi pozitif uçlardı. Şimdi olay şöyle gerçekleşiyor gençler. Suyun içerisine geldiği zaman su tam bu aradan sodyum ve kloru ayırmaya çalışıyor. Ayırmaya çalışınca sodyum artı yüklü katyona, klor da eksi yüklü anyona dönmek istiyor. Sebebi şudur. Suyun kısmi pozitif uçları bir anda kloru çevrelemeye başlıyor. Niye? Zıt yükler birbirini ne yapardı? Çekerdi. O zaman kısmi pozitif ve kısmi negatif bir anda çevrelenmeye başlıyor. Peki yan tarafa geldiğimizde sodyum için düşündüğümüzde şöyle diyoruz. Hocam sodyum artı yüklü ya, suyun kısmi negatif ucu tarafından bu sefer burası da çevrelenmeye başlıyor. Çevrelendiği zaman bunlar birbirinden ayrılınıyor. İkisi birbirinden ayrılırsa bu sefer ne yapıyorsun sen? Çözünme olayını görüyorsun. Tuz normalde katıydı ya, işte anyon ve katyonu birbirinden ayırırsan tuzu katı göremiyorsun. Hatta içeride göremiyorsun bile. Sebebi neymiş? İşte çözünmeyi sağlayan su molekülleri hidratlaşma olayı gerçekleşiyor. Sodyum ve kloru birbirinden ayırmış oluyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela kız erkek ilişkilerinde hep şöyle olur ya. Kızın abileri kızı tutar, erkeğin ablaları erkeğe tutar. Tamam mı? Abi abla bunları ne yapıyorlar? Birbirinden ayırıyorlar. Eğer ki abiler ve ablalar ortadan çıkarlarsa kızla erkek ne yapabiliyor? Buluşabiliyorlar. Ama buluşmalar için önce abileri ve ablaları atlatmaları gerekiyor. Mevzumuz bu şekilde de gerçekleştirebiliriz. Peki olay şu. Sodyum klorürü ben katı halde aldım. Bunu sodyum artı iyonu ama nerede? Suda. Klor eksi iyonu nerede? Suda. Bu şu demektir. Ben sudayım ama sudayken iyonum. Benim suyumu buharlaştırırsan artı eksiği çeker. Ben geri kime dönerim? Sodyum klora dönerim. O zaman bu nasıl bir olay? Fiziksel bir olay. İşte buna fiziksel bir çözümü adını vermiş olacağız. Peki bir tane bir örnek bakalım gençler. Örneğimiz şunu söylüyor.
Aşağıdaki madde çiftlerinden hangisinin birbiri içerisinde tamamen çözülmesi beklenmez? He, tamamen çözülmesini beklemiyorsan o zaman polar apolar ilişkisi olan bir yapıya bakmalısın. Ne gibi diyor? Diyor ki tuz su. Şimdi tuz dediğimiz yapı Copasan 7A dışında bir tane bile element varsa buna iyonik demiştik değil mi? İyonik. Peki suyun özelliği neydi? Hocam su hem polardı hem de hidrojen bağı yeteneği vardı. Peki iyonik bağlı bileşikler polar çözücülerde çözünüyor mu? Çok güzel çözünür gençler. O zaman tikimizi attık. Burada çözünür. İkinciye geldim. Sirke su. Hocam sirke suya baktığımız zaman şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Bak karbon, hidrojen, oksijen. 3 farklı ametal atomu içeriyorsa bir yapı neydi? Polar özellik gösteriyordu. Polar. Aynı zamanda yapıya bağlı bir tane OH görürsem bu aynı zamanda hidrojen bağı yeteneğini de sağlamış oluyordu. Peki H2O, hocam bu da polar. Aynı zamanda hidrojen bağı yeteneği de var. Aa hocam bu hidrojen bağını bile koruyor. Benzer benzeri çözer diyoruz ya. Hem polarlıkları benzer hem hidrojen bağı içermeleri benzer. O zaman ikisi birbiri arasında ciddi bir çözünme gerçekleşir. Hatta çözünmesinde hidrojen bağlarını kurar. Demek ki burası da var diyoruz. Peki alkol eter. Şimdi diyorum ki alkolde karbon, hidrojen, oksijen. Hocam polar bir bileşik. Peki aynı zamanda OH içerdiği için ne diyoruz? Hidrojen bağ yeteneği var. Yan tarafa geldim. Karbon, hidrojen, oksijen. Hocam polar. Peki bunun hidrojen bağ yeteneği var mı? Dikkat edin gençler. Oksijen var ama oksijene bağlı hidrojen yok. O yüzden bunda hidrojen bağı yoktur. Fakat eter dediğimiz bileşik, hatırlatma olsun gençler, kendi molekülleri arasında yani yoğun fazla hidrojen bağ yeteneği kuramaz. Fakat hidrojen bağ yeteneği olan bir adamın içinde şöyle kodlamıştık hatırlayın. Fon, hidrojen, fon üçlüsünü sağlayabilirsen, bak fon hidrojen, diğer tarafta da fondan birini yakalarsan bu ikisi arasında hangi etkileşim vardır diyoruz? Hidrojen bağını kurabilir diyoruz. O zaman moleküller arasında hidrojen bağını yapar ancak eterin kendi başına sorsaydı hidrojen bağını yapmazlardı. Demek ki bunlar da birbiri içerisinde rahatlıkla çözünebildi. Geldim diğerine. Benzen iyot. Hocam demiştiniz ki bize eğer ki bir yapı sadece karbon ve hidrojenden oluşuyorsa apolar kökenli. Apolar. Peki şöyle yapayım. İyota geldiğimizde moleküler elementlerin tamamını apolar demiştik. Apolar. Hocam apolar apolarda çözünür mü? Çözünür. Niye? Benzer benzeri çözer. Hangi etkileşimi kurar deseydi London çekim derdik. Yani burası da çözülür. Ve geldik sonuncuya. Karbon tetraklorür. Eğer ki karbona 4 tane aynı grup bağlıysa burası neydi? Apolardı. Peki Copasan 7A dışında bir şey varsa bu neydi? İyondu. Hocam apolarlar iyonu çözemiyor demiştiniz. Aynen öyle. O zaman bir tek E seçeneğinde çözüm olayını gözlemleyemem. Tamam mı? Yani buradaki ana mantık şu.
Benzer benzeri çözer ilkesidir. Bunlar normal çok sert sorulardır gençler. Çünkü iki tarafı sorguladık. Birisi farkındaysanız kimyasal türler arası etkileşimi sorduk. İkincisinde ne yaptık? Çözüm olayının olup olmayacağı hakkında bir bilgi istedik. Peki burada şöyle söyleyeyim. Bazen diyorsun ki hocam bunları toplu var mı? Yani polar maddeleri, apolar maddeleri falan toplu bulabilir miyiz? Birkaç tane örneği notta gösterdim. Çok sık karşılaşacağımız. Karşımıza çıkacak moleküler elementlerden hangisi olursa olsun bunların tamamını apolar özellik söylersin. En çok çıkacak karbondioksit, karbon tetraklorür ya da metan gibi yapılardır gençler. Bunlar çok çıkar karşımıza. Bunlar apolardır. Hatta bir tane de ekleyelim. Mesela BH3 ya da BF3 gibi yapılar da görürsek bunlar da apolardır. Karbon hidrojenle oluşuyorsa zaten sadece apolar şeklinde söylüyoruz. En sık karşımıza gelen apolarlar bunlar. Peki polarlar kimler? Bak su inanılmaz fazla karşımıza çıkacak. 3 farklı metal atomu içeren alkoller veya da aynı şekilde metil alkol, etil alkol, alkol sınıfı. Hocam buraya geldiğimizde HCl, NH3 gibi yapılara baktığımız zaman bunlar da polar karakterli olan yapılardır. Peki bazılarını diyoruz ki hocam hidrojen bağı içerir mi? Bu sefer fon grubu içermek zorundaydı ve en sık karşılaşacağımız artık adını soyadınız gibi bile su hem polardır hem hidrojen bağı yeteneği vardır. Aynı şekilde amonyak hem polar hem hidrojen bağı. Aynı şekilde HF hem hidrojen hem polar bir yapıya sahip. Ya da bir yapıya OH'ın bağlı olduğunu görürsünüz. Bu arada bir yapıya derken şöyle hocam NaOH hidrojen bağı yapar mı? Yapmaz. Hidrojen bağını kovalent bağda ararsın. Tamam mı? Kovalent bağda yani ametal atomlarına bağlı bir OH atomu görürsen bunun da kesinlikle hidrojen bağı yaptığını söylemiş olursun. Evet gençler şimdi bu kısmın da sonuna geldik. Çözünme olgusu bizim için şöyle önemli. Nereyle birleştiriyoruz? Kimyasal türler arası etkileşimlerle birleşiyor. Bu yüzden birazcık zorluk sağlayabiliyor. Ama dediğim gibi kimyasal türler arası etkileşimleri de hakimiyet sağlamak, tekrardan hatırlamak için bir daha bakın. Eğer ki zorlanıyorsan bak şunu söyleyeyim. Hocam polar dediğinde neye göre polar? Ben anlamadım ki bunu diyorsan bil ki senin kimyasal türler arası etkileşimde bir sıkıntın var. Burası sarmal gidiyor. Yani bir daha aynı konulara dönmüyoruz. Çünkü orası öğrenildi. Öğrenildikten sonra geçilmesi lazım. Eğer ki sen hocam ben polar mı apolar mı anlamadım ki. Niye iyonik dedin, niye polar dedin, niye apolar dedin gibi cümle kuruyorsan mutlaka kimyasal türler arası etkileşime geçmen, geri dönmen gerekiyor. Yani senin orada bir eksiğin var. İlerleme buradan sonra eksiğin varsa mutlaka dön, tamamla, ondan sonra tekrar gelmen gerekiyor. Evet gençler, o zaman bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.